Selamlar Oğlak Burçları. <laughs> Havalı bir giriş yapayım dedim. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Oğlaklar, yani normal burcumuz, Ay Oğlaklar, Venüs Oğlaklar ve Yükselen Oğlaklar izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Oğlak Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bu arada videolara artık şey ekledim. Ee, böyle kariyer kısmı da ekledim. Şimdilik minik birkaç dakikalık bir şey olarak ekledim. Kariyerle alakalı cevaplar arayanlar varsa orada bulabilirler. Zamanla genişletiriz orayı da. Öyle orası da bir bilgi olarak burada yer almış olsun. Şimdi o zaman bir bakalım hazırsanız. Genel enerjinize ne var ne yok sevgili oğlaklar. Neler yapıyorsunuz acaba? Oğlaklar, oğlaklar. Hmm, enerji kehanet kartlarımızı kullanacağız. Oğlakların genel enerjisinde ne var? Ne yapıyorum şu an hiçbir fikrim yok. <laughs> Evet. Kırık kalp, e, zafer kartı gelmiş burada. Komşu olasılıklar ve bereket simgesi. Allah Allah. Arkadaşlar bir e, kalp yaralanması ya da üçüncü kişi olma durumu sanki. Üçüncü kişi enerjisi var. Özellikle böyle bir değnek altısı kartıyla bu kişiyle alakalı farklı olasılıkları değerlendirdiğiniz, bir zafer kazanma yoluna doğru ilerlediğiniz ve toplumun desteğini aldığınız bir karakter olabilir. Mesela üçüncü bir kişi vardır. Ee, ve bu kişinin enerjisi sizi o kadar yaralamıştır. Ya, ya üçüncü bir kişi var ya da sizi kalpten yaralayan birisi var ve herkes hemfikir. Mesela şey diyorsunuz işte ya ben mi haklıyım o mu falan böyle. İşte X kişisine soruyorsunuz o öyle diyor. Kankanız öyle diyor. İşte anneniz öyle diyor. İşte köydeki dayınız öyle diyor. Sokaktan geçen amca diyor ki evet sen haklısın. Adi Yıldırım diyor ki kesinlikle sen haklısın falan. <laughs> Böyle bir dediğiniz toplum tarafından desteklendiğiniz bir durum var. Bu konuda yeni olasılıklar bulmaya başlamışsınız. Yeni yollar bulmaya başlamışsınız. Yeni seçenekleri değerlendiriyorsunuz ve çok bereketli bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Genel olarak enerjiniz güzel. Bu kalp yaralanmasını güce dönüştürmeye, zafere dönüştürmeye devam ediyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi oğlaklar ya. Gurur duyuyorum sizlerle gerçekten. Bu kalp sizin için arkadaşlar. Ben çok iyi yapamıyorum ama anladınız siz. Önemli olan kalpten kalbe bir yol vardır, görülmez derler. Ben de size öyle bir enerji şu an yaşıyorum. Duygularım şelale yani. Evet, o kırık kalbinizi tamir edemesem de buradaki kırık kalp iyileşene kadar siz yanınızda burada olabilirim. Ve böylelikle size ben de destek olabilirim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Genel enerjiniz böyleydi. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok arkadaşlar. Bu kişi mi bir şeyler yapıyor? Neler oluyor? Bunu bir çözelim yani. Burada bir Sherlock moduyla çözmeye çalışmak için geldim olayları. Kalemimi aldım burada hemen. Şeyime, <laughs> istihbaratımla burada e, gerekli e, şeyleri yapacağım, yapıyor olacağım burada. Vazife bizi bekler. Gaye büyük. Evet, şimdi bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok acaba? Oh.
Hmm. Şimdi bu kişinin karakteri nasıl bir karakter? Onu öncelikle bir soralım. Üf. Aa. Çok ateş ateş geldi ya. Çok ateşli birisi. <laughs> Nasıl kötü bir şakaydı arkadaşlar. Çok ateş elementi var bu kişide. Değnek prensi, değnek şövalyesi. Tutkulu bir karakter kendisi. Koç, aslan, yay burçlarından bir tanesi olduğunu görüyorum. Bu kişinin böyle kendini kurban rolüne sokmuş. Genel olarak eli kolu bağlı bir karakter. Bildiniz bu karakterin kim olduğunu zaten. Hemen kafanızda bir canlanmıştır yani. Yani çok düşünmenize gerek olmayan bir karakter olduğunu düşünüyorum. Çok böyle e, aurası yüksek bir karakter olabilir. Cazibeli kendisi. Aurası yüksekten kastım etkileyici yani. Enerjisinin illa çok yüksek olmasına gerek yok. Aksine size karşı, size kıyasla daha depresif bir karakter olabilir. Arkadaşlar bu kişiyle alakalı söyleyeceklerim var. Ama bir yandan da yeni bir fırsat da doğuyor. Onunla alakalı da bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şeylere bakmak istiyorum sonrasında. Şimdi bu kişiyle alakalı bir döngü kapanıyor arkadaşlar. Duygusal olarak bu kişi kendi döngüsünü tamamladığı bir süreç içerisinde. Evet, Ares geçiyor. Totişini totişini. <laughs> Arkadaşlar evet. Evet kızım. Ee, dünya kartıyla bu kişi bir döngüyü tamamlıyor duygusal olarak sizinle. Yani bir yolculuğu tamamlıyor. Bir yerini bulma durumu yaşıyor. Hikaye tamamlanıyor aslında burada sevgili oğlaklarla alakalı. Öncelikle eylemsel olarak kendisiyle çok büyük bir çatışma halinde. Bazılarınız için bu kişi ufak ufak adımlar atmaya başlamış olabilir, yapmaya çalışıyor olabilir. Ama iç dünyasında dünya kartıyla bir tamamlanma, hikayenin artık e, yani o farkındalıkla döngünün tamamlaması, kırılması artık. Karmik döngünün kırılması durumunun olduğunu görüyorum baktığım zaman. Ares'cim in kızım aşağıya. Ares şu an etrafı keşfedişi tutmuş. Değnek beşlisi kartıyla burada bu kişi kendisiyle bir çatışma halinde. Ne yapacağını bulamıyor ve hani ne yapacağını bilmediği için de o içindeki boşluğu sizinle alakalı durumlarla doldurmaya çalışıyor. Ama kendi iç dünyasına, kalbine, zihnine baktığımızda ise bir tamamlanma arkadaşlar. Hikayenin tamamlanması artık. Burada döngü kapanıyor. Yani hani o artık oradan son demler bunlar yani. Son düzlüktesiniz burada. Denge kartıyla bakın siz zaten kendi içinizde, iç dünyanızda ve böyle dışınızda komple dengeyi duygusal olarak bulmaya başlamışsınız. Huzuru bulmaya başlamışsınız. Hani daha böyle hani aşırı hareketler vardır ya, böyle işte takıntılı gibi bir şeyler yapmaya çalışırız, bağımlı enerjiler taşırız. O, o durumu bildiniz mi? Oradan artık çıkmaya başlamışsınız, kendinizi toparlamaya başlamışsınız. Çok güzel. Bazılarınızın akademik hedefleri olabilir. Denge kartı biraz onu da ifade eder. Burada çok güzel faaliyetler içerisindesiniz. Duygusal olarak kendinizi müthiş bir denge durumuna oturttuğunuzu görüyorum.
Şimdi eylemsel olarak ise asılan adam kartıyla bakın bazı düşünceleri, eylemleri askıya almışsınız. Bazı şeyleri işte farklı bakış açılarıyla, farklı perspektiflerle düşünmeye başladığınızı görüyorum. Ve asılan adam kartı burada bir şeyleri hani böyle kör noktalardan da bakıp görmeye çalışıyorsunuz. Yani göremediğiniz noktalar varsa işte oraya karşı nasıl bir yol bulabilirim? İşte farklı bir gözle nasıl bakabilirim? O kör noktaları nasıl açığa çıkarabilirim? Düşündüğünüz bir süreç içerisindesiniz. Eylemleriniz bakın beklemede. Nötrsünüz şu anda. Şey yapmıyorsunuz yani. Hani. Evet, döngü tamamlanıyor ama siz birazcık bekleme sürecindesiniz. Olayları görmeye çalışıyorsunuz. Yani kimseye haksızlık olsun istemiyorsunuz baktığım zaman. Peki arkadaşlar, şimdi bu e, karar aşamasındasınız birçoğunuz. Ne yapacağınızı böyle belirlemeye çalışıyorsunuz. Demek ki şu an bir desteğe ihtiyacınız olan süreçtesiniz. Yani önünüzü görmeniz gereken o bakış açılarını farklı perspektifleri size gösterilmesi gereken e, noktadasınız. Cümleyi tam kuramadım ama anladınız. E, demek ki tam bu video size göre o zaman arkadaşlar. Onu anladım. Tavsiye kartı size ne diyor peki? Ne yapmalısınız? Hemen böyle şey, seni çok özledim diye mesaj mı atmalısınız arkadaşlar? Asla öyle bir şey yapmıyorsunuz. Değnek üçlüsü kartıyla önünüze bakıyorsunuz. Geçmişe bakmıyorsunuz. Bu kişiye yazmıyorsunuz. Bu kişiyle alakalı bir hayal kurmuyorsunuz. Önünüze bakıyorsunuz. Sanki geçmişi geride bırakmışsınız gibi. Anca öyle kökleneceksiniz bakın. Şurada iki tane kart e, değneğe bak, gördünüz mü? Bakın buraya sabitlemiş kişi köklenmiş. Bir tanesi de önüne bakıyor. Bunlar geçmiş deneyimleri. Bu da oradan aldığı güçle önüne bakmaya çalışmak. Tam olarak sizin yapmanız gereken, hatta birçoğunuzun yapmaya başladığı şeyden bahsediyorum. Önünüze bakmak. Kartlar size bunu söylüyor. Gelecek hanesinde de güzel gelişmeler olacak. Bunlar alakalı destekleyici şeyler var. Onları da söylüyor olacağım şimdi. Evet, tavsiye kısmı böyleydi arkadaşlar. Ee, gelecek kısmına gelirsek de bakın yani Aziz kartı güzel. Şimdi Aziz kartı burada şunu ifade ediyor. Bu kişiyle bir takım farklılıklarınız olabilir. Nedir? Kültürel farklılıklar, belki eğitim farklılıkları, bakış açısı farklılıkları, işte yaş farkı olabilir, uzak mesafe olabilir veya böyle hani nasıl derler? Hmm, İlişkiden beklentileriniz farklı olabilir bu kişiyle. Yani birbirinize uygun olmayabilirsiniz. Şey derler, ayrı dünyaların insanı. Aynı öyle bir enerji olabilir ve siz artık daha harikasınız. Rasyonel ve mantıklı düşünüp ayrı dünyaların insanıyız. Hani okey, o zaman yani yolumuza bakabiliriz. Herkes yoluna bakabilir şeklinde düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü bazen vardır ya, biz her şeyi aşabiliriz. İşte bu farklılıkları aşarız. Biz aşkımız her şeyden üstün gelir. Artık bu aşamalar geçilmiş. Yani anlamışsınız ki siz çabalasanız da karşıdaki kişiden o gelmedikçe, o adım gelmedikçe, İşte hani böyle ufacık adımlarla mutlu olmaya çalışıp hani böyle kolektife hitap eder gibi yazıp da size bireysel olarak hiçbir şey yapmadığında siz artık biraz şeyi fark etmişsiniz yani, okey, o madem uğraşmıyorsun o zaman yani benim uğraşmama gerek var mı gerçekten? Ben de yoluma bakayım, ben de uğraşmayayım. Hep uğraşıyordum. Ben uğraşmayınca ne oluyor? Onu görelim dediğiniz yani hani hiçbir şey olmuyormuş gerçekten de deyip mantıklı, rasyonel, stratejik düşünmeye başladığınız bir sürece giriyorsunuz. Harikasınız oğlaklar. Yani böyle devam, muhteşemsiniz. Bu arada adımlar gelebilir. Siz kendinize döndükçe adımlar gelir ama bence böyle son adımlar gibi yani hani sizin size işe yarayan son adımlar gibi düşünün. Yani bu kişi çok pişman olur yani ileride, onu söyleyeyim ama siz artık önünüze bakmaya başlıyorsunuz gelecek kısmında da. Yani nereden anlıyorum? Bakın, kariyerinize odaklanmaya başlıyorsunuz artık. Daha sabit, daha istikrarlı, daha sürdürülebilir, sürekli bir ilişki istiyorsunuz. Tılsım Prensi'yle toprak elementi. Kariyer, iş güç, öğrenci arkadaşlar eğitimleriniz, işte ne bileyim dil öğrenmeye çalışanlar dille alakalı şey. Yani kendinizi geliştirecek şeylere odaklanıyorsunuz. Parasal konular, finansal konular, kariyer konuları, eğitim, bunlarla alakalı şeylere odaklandığınızı görüyorum. Arkadaşlar yeni bir başlangıç yapıyorsunuz ya. Ve bence bu yeni başlangıç size çok güzel şeyler getirecek. Yani peki soralım. Girişte bahsettiğim bir şey var diye bir şey, yeni bir şey seziyorum gibi. Bir bakayım, e, getirilen bu fırsat, yeni sayfadaki bu fırsat ne olacak? Arkadaşlar şimdi geçmişten gelen e, bu kişi, bakın mahkeme kartıyla, eğer o canlanan işte şeyler olacak ya, mesela işte bir adım atar, onu yapar, bunu yapar, kupası kartıyla mahkeme kartı bir şeyler canlanır. İşte buradaki kararsızlığınız, sıkışmışlığınız sona erirse, önünüze bakmaya başlarsanız, hayatınızın direksiyonunu, kontrolünü önünüze alırsanız, yani elinize alırsanız, ben artık direksiyon bende, senin benim üzerimde bir gücün yok enerjisini artık yansıtırsanız, kendinize inanıp e, bu enerjiyi etrafa yaymaya başlarsanız, şöyle söyleyeyim, size uygun enerjide birini bulacaksınız. Değnek kraliçesi, değnek kralı. Bu kişide de sanki bir ateş enerjisi olabilir gibi geliyor. Yani bu kişi de böyle koç, aslan, yay burçlarından bir tanesi olabilir gibi geliyor bana. Ama böyle yeni bir kişi gelecek gibi hayatınıza. Gerçekten kendinden emin, ne istediğini bilen, yine aurası güçlü bir karakter gelecek. Sizin enerjinizi de yükseltecek. Hani vardır ya, şey, karşınıza insanlar gelir. Yani işte toksik ilişkilerde nasıl oluyor? Siz kendinizi o toksik insanlar gibi sanıyorsunuz. Mesela işte eski bağımlı olduğunuz bir ilişkiniz var. Kopamıyorsunuz da öyle olmuş, böyle olmuş. Biz size çeşitli ithamlarda bulunmuş. Siz sanıyorsunuz siz öyle birisiniz. Çünkü pozitif enerjide insanlarla bir ilişki yaşamayı unutmuş oluyorsunuz artık. İnsanlara da şans vermeye vermeye. Kendinizi de toksik sanıyorsunuz. Halbuki alakası yok. O insanın enerjisi sadece sizin yanınızda olduğu için öyle. Bu insanlar hayatınızdan çıktığında bakın Değnek kraliçesi, değnek kralı. Görüyor musunuz? Eşinizi bulmuş oluyorsunuz yani. Bence çok güzel bir potansiyel var ilişkiler konusunda ama önünüze baktığınız zaman. Yani bazılarınız için işte hani uzun vadeli şeyler bunlar yani. Öyle şey değil, iki günlük şeyler değil yani. İstikrarlı güzel bir enerji olacak. Yani ya ateş gruplarından bir tanesiyle karşılaşacaksınız, yeni birisi. Koç, aslan, yay ya da e, yani mesela eğitimde falan karşılaşabilirsiniz bu kişiyle. Bir seminerde, bir şeyde falan böyle, okulda okulda. Ya da aurası çok güçlü bir karakter. Yani böyle girdiğinde hemen etkileneceksiniz ondan. Yani hani ilk başlarda belki görmezden geleceğiniz birisi ama sonradan bir şeylerin güçleneceğini görüyorum. Kendinden emin, kendine güvenen bir karakter. Enerjisi yüksek, böyle güneş gibi doğan bir karakter olacak. Vallahi ben söyledim arkadaşlar. Ben söyledim yani. Hani benden çıksın. <laughs> Böyle bir durum olacağını görüyorum arkadaşlarım. Ee, güzel. Yani hani adım karşı aklınızdaki o diğer kişiden de adımlar gelir bu arada. Ee, bir seviyesinde ama onlar sizi çok tatmin etmeyecek gibi duruyor. Yani çok, çünkü sizin istediğiniz adımlar değil. Sanki sizi tanımıyor gibi adımlar atıyor yani. Hani siz mesela işte özür dilesin, yeni bir başlangıç yapın, bir şeyler hayal ediyorsunuz. Karşıdaki kişi bambaşka şeyler peşinde yani. Alakası yok onun. Siz ne düşünmüşsünüz, onun yaptığı şeyin nasıl bir bağlantısı var falan yani. Böyle saçma sapan bir şey. Evet. İlişki kısmı böyleydi arkadaşlar. Ee, bir de kariyere bakalım. Kariyerde neler olacak peki? Yani hani şey, öğrenci arkadaşlar eğitim olarak düşünebilir bunu. Parayla alakalı gündemler olan arkadaşlar parayla alakalı düşünebilir. Yani o kısmı komple alacak bir şey yapıyoruz. Herkes kendinden bir parça bulabilir. Bakalım kariyerde, ilişkiler, şey, parasal konularda, eğitim falan bunlarda nasıl bir şey var? Şimdi arkadaşlar böyle hayal kırıklığına uğradığınız bir konu varsa kupa beşlisiyle. Mesela bir kendinizden beklentiniz çok daha yüksektir ama istediğiniz o sonucu alamamışsınızdır. Kariyerde, işte, güçte, bir fırsatta mesela. Bu size çok büyük bir e, nasıl derler, e, fırsat getirecek. Kader çarkıyla bakın. Kader sizin lehinize dönüyor burada. Nasıl anlıyoruz lehinize döndüğünü? Yaşadığınız bir durum, üzücü bir durum. Yani ben bu, bunu ben şöyle düşünüyorum. E, ilişkide yaşadığınız bu hayal kırıklığını, o girişte de bahsettiğim güçle, güç kartıyla bakın, içsel olarak kuvvetlendirip bunu böyle bu enerjiyi hep böyle üzüleyim, acı çekeyim modundan çıkarıp kendi işinize, gücünüze, eğitiminize, işte kariyerinize, parasal gündeminize aktardığınızda bakın çok hızlı gelişen olaylar yaşanacak. Lehinize dönüyor olaylar. Kader çarkı sizi destekliyor. Kader böyle moderatör gibi sizin hayatınızı olumluya çekmeye başlıyor. Neden? Çünkü siz evrenle uyumlu bir frekans içerisinde ilerlediniz. Yani şöyle söyleyeyim.
yüz kişi size demiş ki bu kişiyi sal artık, bu kişiyi sal, bu kişiyi sal, bundan sana yar olmaz. Ondan sonra işte komşu, komşu çocuğu diyor ki işte, işte abi abla bunu sal artık, üzmesin seni. Ee, ekmek satan amca öyle diyor. Simit satan köşedeki kişi öyle diyor. Pazardaki abla teyze öyle diyor falan. Hani artık sal diyor. Siz bir şekilde hani hep direniyorsunuz çünkü hazır değilsiniz bir şeylere. Şimdi artık e, farkına varıp bir şeylere, bu kişiyi geride bırakmaya çalışmak için uğraştıkça, zor olduğunu biliyorum ama uğraşmaya başladıkça, ilerledikçe kader çarkının sizi ne kadar desteklediğini göreceksiniz. Çünkü evren size diyor ki evet senin yapman gereken buydu. Bizimle frekansın artık uyumlu bir şekilde ilerliyor. Sen evrenle uyumlu bir şekilde ilerledikçe artık önünde hiçbir engel kalamaz diyor ve güçlenmeye başlıyorsunuz. Bir zafer kazanmaya başlıyorsunuz. Toplum önünde saygınlığınız artıyor, ününüz artıyor. Bazılarınız böyle terfi moduna doğru girebilir. İş kariyer konusunda işte çeşitli fırsatlar gelebilir. Sekizli vadelerde. Sekizli vadeler nedir arkadaşlar? Bugün ayın otuz bir Ekim bugün. Ee, ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi. sekiz gün sonra veya saat sekizde sekiz saat sonra bazılarınız bu videoyu izleyecek hemen sonra. Çok hızlı gelişecek bir takım olaylarla, işte belki sosyal medyada bir şeyler, birileri tarafından desteklendiğinizi, onayladığınızı, zafer kazandığınızı göreceğiniz durumlar yaşanacak kariyerde çok güzel. Nereden geliyor bir anda? Çünkü evren arkadaşlar boşluğu sevmez, yerini doldurur. Bu bir kuraldır. Yani bu bir şey yani, kanun gibi bir şey yani evrensiz, spiritüel yaşamda böyle bir şey var. Yani siz hayatınızda bu kadar yer edinmiş ve sizin evrenle farklı frekansa götüren toksik insanları, bu arkadaşınız da olabilir yani. Ee, bu kadar işareti dinleyip artık hayatınızdan çıkardığınızda ne oluyor? Artık boşluk oluşuyor değil mi? Çünkü çok büyük bir yer edinmişti. Senelerdir onu düşünüyordunuz. İşte büyük bir acı enerjisi vardı. Çok özlediniz, aşıktınız falan. Ama olmayacağını anladınız ve onu artık silmeye çalışıyorsunuz ya. Bir boşluk oluşuyor. O boşluk ne oluyor? Kalacak mı öyle? Öyle bomboş mu kalacak? Hayır. Evren diyor ki işte sen artık frekansını doğru yönlendirdiğin için biz de seni kariyer, iş güç, eğitim bunlarla ödüllendiriyoruz diyor. Çünkü sana verilen mesaj buydu ve sen de o mesajı dinledin. Şimdi artık bizimle aynı yönde ilerliyorsun. Hatta böyle çok çift sayılar görmeye başlayabilirsiniz. İşte kuş tüyleri görürsünüz falan. Yani bunlar ne-, neden oluyor? Demek ki evrenle aynı frekansta ilerliyorsunuz. Yani yaptığınız şey destekleniyor. Doğru bir şey yapıyorsunuz. Hani şüpheleniyor olabilirsiniz. İşte acaba yanlış mı yapıyorum? Acaba bir şans daha mı verseydim? İşte vicdanlı sızlıyordur. Acaba işte yalnız ne yapıyor? Bunu biliyorum ben. Bunları yapıyorsunuz. İşte yalnız ne yapıyor? İşte ya kötü anında kimse ona destek olmazsa zaten kimsesi de yoktu. Ondan sonra işte ya beni ararsa ben işte ama engelledim onu. İşte ya bana ihtiyacı varsa. Arkadaşlar yani insanlar küçük çocuk değil. Herkes kendi hayatının sorumluluğunu eline alabilir. Sizin kötü zamanlarınızda bu kişi yanınızda oldu mu? Soruyorum, oldu mu? Olmadı değil mi? Görüyorum ki olmamış yani. Dolayısıyla Yani hani uzun zamandır ondan haber alamıyorsunuz. Adım bekliyorsunuz, atmıyor. Değil mi? O süreçte sizin hayatınız ilerledi yani. Bu süreçte neler olabilirdi? Ailenize birini kaybedebilirdiniz. Allah korusun iptal. Yani hani başınıza bir şey gelebilirdi. Hani hiç, hiçbir anınızda yanınızda olmadı bu kişi. Değil mi? Ama siz hep onun yanında olmak istediniz, düşündünüz onu. Dolayısıyla bencilce bir harekette bulunan bir karakter. Demek ki kendi hayatınızın sorumluluğunu alabileceğinizi düşünüyor. Siz de onun hakkında öyle düşünmelisiniz. Çünkü herkes yetişkin karakter. Birisine ihtiyacı varsa gidip terapi alabilir, destek alabilir, yeni arkadaşlar edinebilir. Bu kişi kendi hayatına bakmalı. Siz de kendi hayatınıza bakmalısınız, kendi yolunuza bakmalısınız. Zaten evren tarafından da önünüze bakmanız konusunda destekleniyorsunuz arkadaşlar. İlişkisel anlamda size yeni fırsatlar sunulacak. Siz sanıyorsunuz ki, bu arada çoğunuza bence zaten ilişki anlamında çok fırsat var önünüzde. Siz bunları değerlendirmek istemiyorsunuz. Çünkü bakıyorsunuz hiç anlamlı gelmiyor o kişiyi beklediğiniz için ama öyle birisi çıkacak ki fark edeceksiniz onu yani. Onunla bir şeyler yapmak isteyeceğiniz bir fırsat gelecek önünüze. Ama kariyerde de çok güzel destekleniyorsunuz. Güzel ödüllendirilmeler yaşanacak burada baktığım zaman. Kariyerde böyleydi arkadaşlar. Son olarak bir tane de bu yüksek benlik kartlarından bir tane tavsiye kartı seçmek istiyorum size. Şöyle kartlar. Bunlardan bir tane tavsiye kartı seçelim. Sevgili Oğlak burçlarıma, canlarıma nasıl bir tavsiye verirsiniz acaba kartlarım? Yol kartı gelmiş. Yol. Şöyle bir şey. Bu aklına takılan sorunun cevabı kendinle çıktığın bir yola işaret ediyor. Yani bu biz bu aslında şey sizin sınavınız. Kendi yolunuzla alakalı bir durum. Bu kişiyle alakalı bir sınav değil bu. Onun sınavı kendine bu arada. Bu bir saat gezinmek olabilir, şehir dışına gitmek olabilir, birini ziyaret etmek olabilir. Cevap nereye gidersen git o yürüyüş anında git. Şimdi bazen olur ya, birisini çok özleriz, acı çekeriz falan, o şehri terk ederiz, bir yerlere gideriz falan filan. Ne olur mesela, evet zihnimizde de vardır o düşünce. Çünkü nereye gidersek gidelim onu kafamızla beraberinde götürüyoruz ama mekan değişikliğinde ferahlık vardır deyip rahatlama sunar bize. Bazılarınız böyle bir e, alan değiştirme imkanınız varsa kısa, böyle e, zor bir süreçten sonra hani o değişikliği yapabilirsiniz. Arkadaşınızın yanına gidersiniz, köyünüze gidersiniz, ziyaret etmek istediğiniz birisi vardır oraya gidersiniz. Hadi olanaklarınız yok, öğrencisiniz işte ya da maddi olarak kısıtlı imkanlar olabilir, çok normal. O zaman da şehir içinde belki böyle bir işte ferahlatıcı bir alana, bir deniz kenarı falan böyle e, oraya gidip ya da bir yol, işte bir sahil kenarında yürüyebilirsiniz. İşte ya da bir parkta bir yerde böyle bir yürüyüş yapabilirsiniz. Hani yolda aslında diyor e, bu size bir şeyler çağrıştırabilir, zihninizi rahatlatabilir. Bu fiziki olarak da yapabileceğiniz bir şey ama manevi olarak da kendinizle çıktığınız bir yol var. Aslında oradaki süreci tamamlamaya çalışıyorsunuz. Yani bunlar sizin sınavınız, ulaşmak istediğiniz büyük hedeflere doğru sizi götüren sınavlar. Bu insanlar da oraya çıkan engeller gibi düşünün. Şey diyor işte bu yola giden bir daha asla geri gelmedi falan. <laughs> Hani filmlerde var. O tarz insanlar gibi yani. Engeller çıkıyor önünüze. Bu toksik insanlar öyle şeyler.
Ha, olabilirdi de. Ya olumlu da sonuçlanabilirdi. Ama bu kişiler öyle insanlar çıkmadı. Dolayısıyla elendiler. Yani adaya veda eden isim <laughs> bu ateş etkili kişimiz oldu. Yani bu hafta adaya veda eden isim. Ve dolayısıyla artık adaya yeni bir üye gelmesi lazım. Bu da hayatınızda iş güç artı aşk olarak gelecek. Siz bunu kabul ederseniz, siz hazır olduğunuzda, hemen böyle haftaya cuma günü olmayacak mesela bu yani. Değil mi? Bu bir süreç yani. Olabilir mi hemen böyle tarih verebilir miyiz? Hayır. Ama kariyerde hızlı gelişmeler olacak bu arada. Kariyerde bir haftaya kalmaz böyle bazılarınızın çok kısa bir süre içerisinde, saatler içerisinde böyle çok hızlı gelişen haberler, bir haber gelebilir, bir gelişme olabilir, bir şey açıklanabilir falan. Böyle bir durumlar yaşanabilir. Kariyerde hızlı gelişmeler olacak. Daha büyük, daha e, varacağınız o ödüller müdüller için de biraz daha zaman var ama oraya doğru gidiyorsunuz. Böyleydi açılımımız arkadaşlar. Işık ve şifa olsun. Dilerim durumlar en yüksek hayrınıza olacak şekilde sonuçlanır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.